Hoş geldiniz. Transfer inceleme videolarında Fenerbahçe ile anlaşan Ognjen Mimović'ten bahsetmeye çalışacağız. Sırp oyuncunun profilini Football Manager sınırlarını aşmadan değerlendirmeye çalışacağız. Veri tabanı bir önceki oyunun veri tabanı olduğu için, daha doğrusu F M yirmi dört yirmi beşin çıkmasını bekliyoruz. O yüzden oyuncu on dokuz yaşında, normalde oyuncu yirmi yaşında olacak. Oyuncunun profili için söyleyecek çok fazla bir şey yok. Öncelikli olarak bir buçuk sezon önce yapılan ya da geçen sezon devre arası geliştirme yapıldı mı bilmiyorum ama minimum bir sezon önceki oyuncu profili olduğu için pek bir şey vaat etmiyor. Oyuncunun potansiyel yeteneği aslında on dokuz yaşında, yirmi yaşında şu profilde bir oyuncu fena olmayabilir diyebilirdik. yüz yirmi yüz elli potansiyel yetenek aralığında olsaydı, potansiyel yeteneği de yüz kırklarda çıksaydı oyuncuyu oynatıp iki sezon sonra profilini daha iyi yerlere getirebilirdik ama oyunda yüz ve yüz otuz potansiyel yetenek aralığında bu oyuncu. Yani ne yaparsanız yapın Süper Lig ortalamasında bir oyuncu olabilir maksimum, onun ötesine geçemez. Yani orada da kısaca şunu diyebiliriz. Atletizmi iyi, ortalama bir Süper Lig oyuncusu olabilir. Yalnız oyuncunun profilini yapan araştırmacı arkadaş bütün özellikleri belirlemiş. Her oyunu açtığımızda bu profilde çıkıyor. Sadece kararlılık burada ve uzun taç görünen profilinde değişiklik gösterebilecek olan özellikler, geri kalan bütün özelliklerine veri girişi yapılmış. Oyuna başladığımızda doksan sekiz mevcut yetenek puanıyla başlıyor. Hemen gizli özelliklerden ona da bakalım. Burada mesela yüz on potansiyel yetenek çıkmış. Zaten maksimum yüz otuz olabilecek seviyede. doksan sekiz mevcut yetenek puanıyla çıkıyor her seferinde ve sakatlanma eğilimiyle çok yönlülük değişiklik gösterebilecek diğer özellikleri. E, oyuncunun profilini açtık ama bir sene simüle etmedim. Zaten e, kadroda yer bulamayacağından dolayı da bunu denemedim. Şu anki profili için çok bir şey ifade etmiyor bize. Ama bir güncelleme gelir, yeni oyun çıkar. Orada profilde bir iyileştirme yapılmıştır ki oyuncu son dönemlerde de oynadığı için Football Manager'da e, profil güncellemeleri yine devre arasında da yapılıyor. Bilmiyorum devre arasında profil güncellemesi, veri girişi istendi mi? Onunla da alakalı da bir bilgim yok ama en azından profilde çok fazla bir değişiklik yapılmasa bile potansiyel yetenek aralığı yüz yirmi yüz elli aralığına çekilse ya da yüz otuz yüz altmış oyuncu çok daha iyi yerlere gelebilme potansiyeline sahip bir oyuncu olacaktır. Sağ ayak çok kuvvetli, sol ayak zayıf olarak veri girişi yapılmış. Antrenman raporu özetlerine de bakalım. Hızlı bir oyuncu diyor, uzun metrajlarda iyi gidiyor diyor. Birçok mevkide verimli olabiliyormuş. Sağ bek olarak Süper Lig'de oynayabilecek potansiyele sahip, dengeli ve normal bir karakteri var. Hızlı bir oyuncu sayılır. Negatif raporlar, birinci lig takımının kadrosunda mutlak görmek isteyeceği bir isim. Burada seviyeden bahsettik. Yabancı kuralından bahsediyor. Tek ayağını kullanıyor diyor. Hava topları zayıf, biraz çalıştır diyor. Kafa toplarını da geliştirmesi gerekiyormuş. Antrenman, top kontrolü özelliğini geliştirmesi için bireysel antrenman ve Takım içinde diğerlerinden uzak kalmayı tercih ediyormuş. Burada top kontrolü tabii driblingi falan da geliştiriyor. Güncel profilde şans vermeye değer genç ve gelecek vadeden bir oyuncu potansiyeli olacağından şüphem yok. Ama mevcut veri tabanlarında F M yirmi dörtte oyunu açtığımız zaman çok ufak ihtimalle kadroda oynatmayı tercih edebileceğimiz bir oyuncu. yüz otuz potansiyel yetenekte çıkar. Sürekli oynatırız. Atletizmi elit seviyeye ulaşır. Geri kalan özellikleri de idare eder seviyede kalır. F M'de karşılık verir bu arada. Bunu da belirtmem gerekiyor. Her şey C A P A değil diyoruz. Bazı profiller yüz otuz mevcut yetenek ama profil olarak oldukça iyi oluyor. Sadece ihtiyaç olan özellikleri iyi oluyor. Öyle de olabilir ama genel itibariyle Mimović bir sonraki oyun için alınmış bir oyuncu olduğunu diyebilirim. Ya da veri tabanında geliştirme yapılır. Biraz oynanmış bir veri tabanında save açılırsa Mimović şans verebilecek bir oyuncu olabilir. Mevcut haliyle bunu söyleyemeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oyuncuyla alakalı düşüncelerinizi, profiliyle alakalı düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.